Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rabbim burada geçirmiş olduğunuz tüm saniyeyi karşılığında kat kat mislini cennette bizlere ayırsın inşallah.
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Metodudur. İnsanlığın kurtuluşu ancak İslam ile mümkündür. Bu dava için çalışmak herkese nasip olmaz. İster gecenizi gündüzünüze katıp çalışın, ister yan gelip yatın. Bu hak davanın başarısını ne bir gün öne alabilirsiniz, ne bir gün geciktirebilirsiniz. Bütün mesele bu şerefli davada nasıl, nasıl bir imtihan vereceğimizdir. Merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüttekullaha ve kûnû me'as-sâdiqîn. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve sadık olanlarla beraber olun. Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya için çalışan kadrolar girmektedir.
Benim görüşüm hürriyet demek.
Benim görüşüm bereket demek.
Benim görüşüm milli görüş demek.
Benim görüşüm saadet demek.
Ne fındık kaldı tarlada, ne kiviyi tutturduk. iki bin on ikiye.
Başkan biz o salonu Allah'ın izniyle doldururuz dedi ve elhamdülillah doldu. Allah hepinizden razı olsun. Kalbinde bu dava hak mı diye söyleyen o sabi gence Allah cennet ikramlarından nasip eder. Dedikodu etmeden, iftira atmadan bu davadan Allah onu nasiplendirir. Ne mutlu bize, ne mutlu bizlere, ne mutlu sizlere. Elhamdülillah. Bir avuç insanla mı çözeceksiniz?
Bu işi dediklerinde Rabbim Allah'tır diyen bir kitleyle beraber. Efendim, müjdecim, kurtarıcım, peygamberim, sana uymayan ölçü hayat olsa teperim denilen mübarek, muhterem, iki cihanda kurtarıcımıza vesile olacak Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama hakaret edenlere inat, ona küfredenlere inat, ona onu insanlar içerisinde itibarsızlaştırmaya, algı operasyonuyla peygamberimi ayaklar altına almak isteyenlere inat, ona sahip çıkıyoruz. Onun için diyorum ki bir salavat getirelim mi? Haydi buyurun. Allahümme salli ala. Evet.
Bir, gaye, iki hedef, üç yetki sistemi, dört plan, program ve disiplin, beş şuurlu insan topluluğu. Milli Görüş'ün ana kumanda merkezi Saadet Partisi'dir ve bu davanın lideri Saadet Partisi'nin genel başkan olarak Hakk'a yürümüştür.
Elhamdülillah. Muhterem kardeşlerim, bizler hiçbir teşkilatın alternatifi değiliz. Paralel de değiliz elhamdülillah. Bugünkü paralelci gibi paralel de değiliz. Bizi ne kadar bu konuda suçlasalar da hiçbir milli görüşçünün ruhu paralelcilerle bağışmaz, bağdaşmaz, genlerimiz uyuşmaz. Son zamanlarda bununla bizi ifsad etmeye çalışıyorlar. Neymiş? Paralelciymiş. Biz size yirmi yıldır paralel anlatıyoruz, iki yıldır değil. Hiç kusura bakmayın. Muhterem arkadaşlarım, çok çalışmak zorundayız. Zalimler dünyayı kaosa sürüklemeden uyanmak zorundayız. Merhum hocam Eyüp Sultan'da seçim startını verdi. Orada bir konuşma yaptı. Sağında Nimetullah Hoca vardı. Dedi ki ey milli görüşçüler ve Türkiye'deki insanlar, zalimler bu köprüyü yıkmadan uyanın. Ne olur bir gün beni Hans'tan, Abraham'dan, Salomon'dan, David'den önce anlayın. Onlar sizden önce anlayıp önlem alıyorlar. Siz ne olur onlardan önce anlayın diye yalvarmış. Kardeşlerim, çok çalışmak zorundayız. Allah için çok çalışalım. Saadet Partimizi güçlendirelim, davamızı güçlendirelim. Bakın, bir tane milletvekilimiz olsaydı mecliste, vallahi o gök kubbeyi bu davaya yanlış yapanların başına yıkardık biz. Ya bir tane, bir tane fazla değil. Örnek mi? Gidin ANAP döneminde Kürsüde konuşan ağabeylerimizin videolarını izleyin. kırk milletvekiliyle üç yüz milletvekilini dört döndürdü mecliste. Çünkü hakikat güneş gibidir. Ortaya çıktı mı yarasalar kabuğuna çekilir. İşte olay bu kadar basit.
Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu La ilahe illallah. La ilahe illallah. Hep beraber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Merhum hocamızı rahmetle anıyoruz. Bir çığır açtı ve açmış olduğu çığırda hep beraber yürüyoruz. Rabbim başladığımız bu yolda bizleri mahcup etmesin. Rabbim buyuruyor: Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yensurkum ve yusebbit akdamekum. Ey Allah'a iman edenler! Siz eğer Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım edecek ve ayaklarınızı sabit tutacak. Din düşmanlarına karşı, İslam düşmanlarına karşı sizi Allah mağlup etmeyecek. Fakat sizin dik durmanız lazım. Tarihe bakıyoruz, dik durduğumuz zamanlar, dik durmak birilerini dikleşmek falan anlamında değil. Davamızda taviz vermeden, ihlasla, samimiyetle ibadetlerimizi dürüst bir şekilde yaptığımız zaman dualarımızı Allah kabul edecek. Ve o dualarını kabul eden Allah Azze ve Celle bu ümmete muvaffakiyet. İmran Suresi ayet yüz kırk ve yüz kırk bir, bunları da okuyalım. Diyor ki Cenab-ı Hak, ya Muhammed, Bedir'de siz sevindiniz. Müşrikler üzüldü. Uhud'da da müşrikler sevindi. Siz üzüldünüz. Biz sevinmeyi ve üzülmeyi, yenilmeyi ve yenmeyi, zaferi ve kaybetmeyi insanlar arasında döndürürüz. Bazen onlar kazanır, bazen siz kazanırsınız. Allah ne yapmak istiyor? Hikmeti nedir? Allah sonunda aranızda şehitler, başka bir ifadede şahitler edinmek istiyor. Tekrar dikkat buyurun. Zor zamanlarda davasına samimiyetle sadık olarak kalanlarla zoru gördüğünde bırakıp gidenleri Allah ayırt etmek istiyor.
Erbakan hocamız dedi ki, İslam müteaddi bir dindir, lazım bir din değildir. Müteaddi bir dindir. Sordu, müteaddi ne demektir?
Bizim arkadaşımız gramerci ya, efendim dedi, fiilin sadece faile değil, mef'ule de ihtiyaç duymasıdır. Hocam dedi ki öyle değil, benim sorduğum soru bunun cevabı bu değil. İslam müteaddi bir dindir cümlesi içerisinde müteaddinin manası nedir? Ben onu soruyorum. Değerli kardeşlerim, hocamız bunun cevabını şöyle veriyor. Hiçbir Müslüman İslam'ı sadece kendisi için yaşamaz, başkası için de yaşar. Bizim bu çalışmalarımız eğer bir kardeşimizin hidayetine sebep olacak şekilde organize edilmiyorsa biz bu sorumluluktan kurtulamayız. Değerli kardeşlerim, burada bizim temel görevimiz, yani Hessen bölgesinde bu Saadet Partisi'nin temsilciliklerinin yapacağı temel görev, bu iki yüz bin tane seçmenin her birisinin kapısını çalarak bunları Saadet Partisi'ne oy vermeye ikna etmek. Bunu yaparken şefkatimizde kusur veya herhangi bir tedirginlik ortaya koymayacağız. Herkese şefkatle yaklaşacağız. Bunu yaparken kapısını çalmadığımız hiçbir dernek de bırakmayacağız. Cami bırakmayacağız. Hane bırakmayacağız. Ve bizim muhatap kitlemiz hapishanelerde veya bize göre uygunsuz yerlerde dahi olsa gideceğiz, onlara hakkı tebliğ edeceğiz. Bu bizim yaratılış görevimizdir. Bu görevi yaparsak Allah bizden razı olur. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'inde bize bildirdiği hak ve adalet ölçülerine dayanan ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabıyla birlikte bizzat uygulayarak tesis ettiği adil düzenin günümüzde kurulmasını istiyor muyuz?
İslam'ın hakim, batılın zail olması için cihat şuuruyla davranan topluluğun yapması gereken dört tane temel görev var. Bu temel görevlerden bir tanesi tebliğdir. Neyi tebliğ edeceğiz? İslamsız saadet olmaz.